Arkadaşlar, ben warexkill. Bugün sizlerle kupa yoluna devam edeceğiz. Arkadaşlar, ben önceki videoda sesi kapatmayı unutmuştum. Şöyle bir bakalım. Sesi şöyle kısalım arkadaşlar. Videoda yani benim sesim neredeyse hiç duyulmamış. Bu arada iptal etmedi. Gene aynı desteği oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bol şans diye bir emojimizi atalım. Çarpmayla başlayalım. Flörtleşiyoruz adamla. Hipnoz yiyerek sıkansın. Başlatacağım mı artık? Atmıyor, arkadan prens atalım. Onda da varmış. O sen böyle benim prensesimin hızını alacaksan derken gerçi o ikisi de hızlıymış ya. Da sen vuracağım mı ya kanka? Dur, sakin ol. Hı, sakin ol bir yani. Önce bir sakinleşelim, sonra saldırırsın. Öncelikle bir sakin olman lazım. Şunun kafasına alev topunu atasım çok var ama. O cadı oradan vur ona. Çok güzel. Bir çarpmayı ölüyor. Bir an çarpmayı kaçırdım zannettim yani. Çaktırmayın. Yok kardeşim, bende iskelet ordusu yok. Neyse, bir şey atmayacağım adamı şimdi. Ayıp falan olur yani. O kadar kalpleştik adamla. Bir şey atacak mı? Atmadı. Felaketi niye böyle attın abi ya? Şimdi domuz binici gelebilir. Gelseydi daha güzel olurdu ama. Cadı keser felaketi ya. Artık kesemez. Yapacak edecek hiçbir şey yok abi. Ana kaleyi açtı. Aa, çok uzak attım galiba. Açtık mı? Açtık. Bir an çok uzak atınca korktum. Bak, kendisinin de iskelet ordusu olduğu için demek ki Tomruk'la beraber gönderdi. Dur dur dur. Hah, gel. Korkutma insanı ya. Fişekçi ölme aslan kızım. Tabii ki de bunun önüne şöyle atmayacağım arkadaşlar. Bir şaşırtalım sizi. Şimdi cadıyı döndürmemiz lazım. Hem de hemen. Çok güzel lan. Orada vurdu aslında. Oo, bravo. Ama bu çok agro kaçtı şimdi. Ben bunu cezalandırmam lazım. Adam bir atak önümüze geçti, görüyor musunuz? Çarpmam da var. Tam böyle zamanında bir çarpma. Öl kıram artık yani. Hı. Tamam ya, aldık oyunu.
Kalp atalım. Orada bu arada zaten son saniye olduğu için Tomruğ'a göre göre attım iskeletleri. Yani orada bir şey yok. Arkadaşlar. Adam tutturmadı yani, görmüştüm orada Tomruğu. Ama dedim yani belli olmaz. Bir anda aa iksir golem açıldı. Aman aman. Yani iksir golemi çok rahat tutuyorsam arkadaşlar. Yani aa iksir toplayıcı da açıldı. Ne oldu? Yeni kartlar vermeye başladı. X'e yeni yükseltme verdi. Depreme de yükseltme. Güzel güzel. Belki bir ara birinci deprem oynarsam bu da güzel olur. İki tane kartımızı verdi. Ben bunları video sonu yükselteyim. Savaşalım. İlk şeyde biz anti miydik? Çok anti değildik ama antiydik galiba biraz. Bol şans. Bir şey atmıyorsan arkadan şöyle çarpma atıp teşekkürler diyorum. Tam atmıyorsan atma ya. Ben de felaket kulesi elimde hazır beklerim. Hı. Yok. Beynim çalışmadı bir an. Vallahi yetmedi. Oradan kuleye de vurur musun? Diye sorsam. Bir canlı şeyin önüne mega şövalye atmacalar. Öncelikle savunma abi. O zaten topunu tutamaz. Cehennem kulesinin, cehennem ejderhasına bir tane çarpma. Da o çarpma bizi bitirdi arkadaşlar. Yani. O kule kilitlenirse hızlı davranamazsak alır arkadaşlar o kuleyi hatta. Bakın yani almaya yaklaştı neredeyse. Çok agresif yaptık. Nasıl yaptık? Ha, prens vurdu değil mi? Yani şaşırdım ben de. Oy, cadı da vurdu, çok güzel. Şimdi adamın destesini biliyoruz. Sakin olmamız lazım. Gerçi sakiniz. Ben niye öyle bir şey dedim ya arkadaşlar. Tam bunun kafasına direkt şöyle mesela bir şey atalım. Aa, yetişmedi. Yetişmedi. Ama olsun. Yani iki vuruş atar. Atma üç ya kardeşim. Hayırdır yani, değil mi? Atla kuleyi, al kuleyi. Nice. Şimdi cehennem ejderhası için bir tane cadı bırakalım şuraya.
Tamam, çok güzel. Cadıyla savunacağız onu zaten. Baksana kanka adama. Ana kule aktivasyonu mu? Yanlışlıkla ana kule aktivasyonu yapıyorduk galiba. Bu oyun çok uzadı ya. Ortada mega şövalye basacağım artık yani. Bastık basmasını da galiba kaybedeceğiz arkadaşlar. Yo, kazandık. Adam alamadı kuleyi. Adam bir an son anda bir büyü müyü atar alır kuleyi demiştim de büyüsü yokmuş herhalde. Oklar vardı gerçi de oklar almıyor galiba. Evet, büyük ihtimal adamın okları almıyordu. Alsa atardı. Ne oluyor? Sakin ol bir. Arkadaşlar benim şu alev topu 9 seviye. Yani şunu bir 10 seviye yapamadım. 40, 160 tane lazım. Bakıyoruz 118 tane var. Yani şu 9 seviyeyi hiçbir şeye tek atmıyor. 10 seviye olduğunda da atmayacak büyük ihtimal ama yani bir en azından 10 seviye yapalım şunu. Onu çok istiyorum yani. Buradan bir ödül var. 5 taş. Ödülümüz var. Allah'ım. Ödülümüzü de aldık. Son maça geçelim ya. Son maç olsun. Videolar kısa olsun biraz. Çok uzun atıyorum, izlemezsiniz sonra sıkılırsınız. Dur be kardeşim. Teşekkürler deyip bol şans diyelim. Arkadaşlar yani önceden bu ne? Arkadaşlar önceden bir tane adam bana bol şans demişti. Ben de bol şans derken emojiler açıkken saldırmıştı. Yani hain bir pusuya düşürmüştü. Yani biz şu an iksir kârındayız arkadaşlar. Biz iksir kârındayız da bu ne ya? Bu ne ya arkadaş? Kabiye vuran kartım niye son kart? Bir şey söyleyeyim, o bayağı vuracak. Hatta kule aldı kanka, bu ne ya? Adam ilk atandan kule aldı neredeyse. Neyse biz atak yapalım yani. Kaybedecek bir şeyimiz yok artık. 359 kalmış kulemizin canı. Bir şeyler yapsa alır. Alır. Alır dedim yanlışlıkla. Kanka hızlı krona, sonra da kule git be. Of, öldü. Çok yaşamadı. Bak yine aynı. Yine aynı hata yapacak. Bizim karşıdaki mini Pekka niye eritti öyle ya? İksirimiz olunca arkadan bir tane fişekçiye atalım. Direkt atalım fişekçiyi ya. Gerekirse çarpma falan da atarız yani. Bravo fişekçi. Bravo oğlum. Şöyle bir iksirimizi bitirelim. Fişekçiyi niye feda etti lan bu?
Vallahi prens fişekçiyi feda etti arkadaşlar. Gördünüz. Ben bir şey yapmadım. Hadi oğlum abi. Hadi oğlum. Avcı diyorum bak cadı. Cadı yani korumalarla öleceksen. Kanka. Tamam, sakin sakin. Yine Pekka'ya baksana, öldürdü Pekka'yı. Lan sen pardon, Pekka ne lan, Mega Şövalye'yi. Oğlum sen minisin lan. Yani niye yaptın böyle bir şey? Arkadaşım. Yok ya, bu oyun kayıp arkadaşlar. Lose bu oyun ya. Baksanıza abi fişekçiye yarım saatte vuracak inşallah. Hatta adam niye mini Pekka basmış oğlum ortadan? Yok ya. İyi oyun dedim, teşekkürler dedim. Aslında iyi oyun derdim ama. Sana emoji atmayacağım. Neyse arkadaşlar, 2000 bir lozumuz var. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.